Evet, buradan yetkililere sesleniyorum. Büyük bir heyelan olmuş. Yol tamamen kapanmış. İşte gördüğünüz gibi. Burası Gustonar virajı. Yol komple dün gece yağan yoğun yağmur nedeniyle yol tamamen çökmüş ve yolu kapatmış. İşte görüyorsunuz. Aşağıya doğru bakın. Evet, şöyle bakıyoruz. Buradan doğru tamamen yol çökmüş vaziyette. Yetkililere sesleniyorum. Evet, görüyorsunuz. Heyelanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Çok büyük bir yıkım olmuş. Burada da yol tamamen daralmış. Bir araba geçmiyor. 1 metre kalmış mesafe. Burası komple aşağıya uçmuş.